Bugünkü kahvaltımız gördüğünüz malzemelerden oluşuyor. Bebeğim çok seviyor patatesi, mantarı, yumurtayı özellikle. Patatesle tercihen mantar konulabilir ama patates, yumurta, peynirle ve zerdeçal, nane gibi baharatlarla tatlandıracağım mini bir börek yapıyorum. Ve bebeğim bunu çok severek yiyor. Yani küçük bir tava ölçüsü var. Bunun hepsini tamamıyla bitiriyor. Malzemelerimi rendeleyebilirim ya da robottan da geçirebilirim. Bu şekilde ufaltıp bir kıvam aldıracağım. Yani böyle mücver kıvamı gibi. Patatesli mücver de sayılabilir yani. Yumurtalı, patatesli, peynirli olduğu için. Taze soğana da bayılıyor. Taze soğan da koyacağım içine. Her zaman bebekler için sorun olan kahvaltı, onların sevdiği lezzetleri buluşturunca sorun olmaktan çıkıyor. Lezzetli ve afiyetle yiyorlar doyana kadar. Bu da tabii ki hem bebekleri hem de anneleri çok mutlu eder. Patatesleri ve sarımsağı mini el blenderımda çektim. Bu kıvama getirdim. Bu daha iyi oluyor. Rendeleyince nişastası ve suyu çıkma ihtimali de olmuyor. Böyle daha iyi oluyor, hoş oluyor. Yani pişince de yumuşaklığını koruyor. Bir yumurta ekledim. Küçük bir dilim peynir koydum. Şimdi baharatlarla birazcık tatlandıracağım. Zerdeçal çok yakışıyor. Hem rengiyle, kokusuyla ve tadıyla. Çok seviyor bebeğim. Kaşığın ucuyla da kimyon koyuyorum. Çok baharatlarla boğmak istemiyorum. Çünkü ölçüsü oranı çok az olduğu için fazla baharat aşırı gelecektir. Ama kimyon biraz daha lezzet katıyor. Kas sancılarına ve sindirime yardımcı olduğu için kullanıyorum. Bir kaşık da nane koyacağım. Ya da fesleğen. Çok yakışıyor fesleğen de. Ama naneye çok bayılıyor. Çorbalarını bile nanesiz içmiyor. Önce kokluyor. Nane kokuyorsa içiyor. Peynirim biraz tuzlu olduğu için çok az tuz koyuyorum. Şimdi bunları hep birlikte karıştıracağım ve tavaya alacağım. Az yağlı bir tavada pişireceğim. Tabi isteğe bağlı un eklemek isteyen bunu tabi un çeşitlerinden yulaf unu, tam buğday unu da koyabilir. Birazcık sütle sulandırıp unla bağlayabilirsiniz. Daha besleyici özelliği artar. Süt de olmuş olur içinde. Ama patates ve yumurta, peynir yeterli oluyor bana göre. Patates zaten C vitamini ve potasyum zengini. Peynir kalsiyum, yumurtamız protein dolu. Yeterli oluyor bir kahvaltıda. Her şeyin içinde olduğu bir öğün çok besleyici ve doyurucu olabiliyor.
Kızım, sen mamanı mı bekliyorsun? İşte kızımın maması. Çok hafif ateşe aldım. Yanmasını istemiyorum. Pişmesini istiyorum. <laughs> Patateslerimiz içindeki o un, su, nişastalı kıvamı koruyarak, sululuğunu koruyarak pişecek yumuşak yumuşak. Bağlamaya gerek kalmadı unla veya başka bir şeyle. Yumurta zaten puf puf olacak şimdi. Yeterince çırpıldığı için. Hoş, besleyici bir kahvaltısı olacak bebeğimin. Önlü arkalı kızartacağım. Önce alt kısmı. 4-5 dakika falan sürüyor ağır ateşte. <laughs> Dur yavrum benim. Kalkma bebeğim. Ve diğer yüzeyini de çevirerek spatula ya da küçük bir tabak yardımıyla ters yüz ederek pişireceğim önlü arkalı. Güzel mini bir börek olacak. Afiyet olsun. Böreğimizin tabanı kızardı. Alt üst ederek diğer yüzeyini de kızartacağım, pişireceğim. Daha sonra aynı bu şekilde altın sarısı hoş bir renge kavuşacak ve pişecek. Lezzeti de yerinde. Hazır. Bebeğimin böreği pişti. Yanına çeşit olsun bir tane de köftesini yaptım. Bunlarla besleniyor bebeğim. Gayet de hepsini tüketiyor. Tabakta hiçbir şey kalmıyor. Kalanları da gelenektir, anneler tüketiyor. Hoş geldin yavrum. Şimdi mama yeme zamanı. Çok acıkmış bebişim.